Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle konutum var. Merhaba.
Merhaba.
Münir Tarık var. Okuldan arkadaşım. Hamza da videoyu çok beğendiler değil mi?
Evet.
Zaten Münir Tarık'ı daha yeni abone yaptım. Münir Tarık'dan birlikte video çekelim dedi. Gelsene.
Evet.
Heh, bu oyunu çekeceğiz. Değişik oyun. Çok komik değil mi?
Adı Tall Man Run.
Siz de yükleyebilirsiniz. Kaç el oynayalım? Çok uzun olmasın. Beş el oynayalım.
Olur.
Tamam, ilk başta sen oyna.
Hemen.
Hemen Münir Tarık oynasın. Zaten bu o zaten Münir Tarık bu arada arkadaşlar polo.
İlk önce e, evet.
Daha ben annemin telefonu başla.
Tamam. Başladım.
Daha annemin telefonunu yeni yükledim değil mi Münir?
Evet.
Arkadaşlar bir de dondurma videosunu çekmemizi istiyorsanız ne yapsınlar Münir Tarık? Like ve evet.
Abone olsunlar. Beğensinler videomuzu.
altmış dokuz abone oldum. yetmiş abone üzerine gelecek. Sorayım mı?
Ne?
Ee, havuzda video. Annem tutacak.
Olur.
Biz bütün siteyi yüzeceğiz.
<laughs>
Çok komik olacak. Ondan da çekerse bir kere de
Ah be.
arkadaşlar ödümü alın. Reklamlar kötü ya değil mi?
Ay.
Ötem lan izleyecek miyiz? Tamam hiç olmaz izleyelim ama zaten bu yönüne yüklemeyeceğiz. Arkadaşlar bu arada Kala Şövalyesi aldım.
Evet.
Değil mi?
Aynen.
Çok güzel.
Çok iyi.
Ama şimdi e, te, tabletim, tabletimin tacı yok. Sen annemin telefonundan çekiyor değil mi?
Hı hı.
Yeni alamadın.
Ah be.
Arkadaşlar çok komik ve çok eğlenceli.
Aynen.
Ben bunu Münir Tarık'tan öğrendim. Oo yüz. Bunu alalım mı?
Olur ama reklam izleyeceğiz.
Bir şey olmaz. Oğlum canım çekiyor senin.
<laughs> Aynen.
Ben burger sevmiyorum ki. Benim sevdiğim pizza. Münir Tarık da oynayacak arkadaşlar. Münir Tarık bu hatadan hesabı mükemmel, çok güzel hesabı var. Hayır.
Böyle
Giremiyorsun, yok delemiyoruz. Görüntümüzü açamıyoruz. Yasak. Hadi sen de oyuna gir. Birlikte oynayalım.
oynama. Ay.
Hayır bu iyiydi.
Oynama.
Evet bizim.
Girdim.
Birlikte oynayacağız. On el oynayalım. Hadi eğlenceli ya. On el oynayalım.
Aynen.
On... Oo bak kral oldum şimdi. Münir Tarık zaten ee, bir pin... Oğlum piknikte video çekecektim aslında ben.
Aynen.
Oo büyüyorum. Havuzda girdim. Bu, bu şarkıyı biliyor musun? Bıcı bıcı yapalım. Dalinde mis gibi kok.
<laughs>
Aslında bizim konutlarımız da var bazıları ama onlar da kendi video çekiyor değil mi?
Aynen.
O yüzden onlar da video çekmeyecek. Bizi almadılar çünkü. Ama bir tane Cüneyt bir arkadaşım var, onunla da gelmiş. Oha! Baksana!
Bu
Az önce büyüktüm ben. Hayvan gibi. Allah! Yanlış yaptım.
Aa, ikimiz de aynıyız.
Boy. Lan!
<laughs> İkimiz de aynıyız.
<laughs> Nasıl yani?
Hadi. Hadi.
Hadi! Lan! <laughs>
Ya kazan.
Evet. Dın dın. Arkadaşlar senin için böyle videolar çekiyorsun. Oğlum hadi. Aferin. Oğlum ben de kazandım. Oğlum.
Hadi kazan kazan.
Oğlum beni şey nasıl atabiliyor ya?
Ne?
Yenebiliyor.
<laughs> Bilmiyorum ki.
Bu oyun kötü ya. Ben araba oyununu sevmiyorum. Sen
Bu oyun bende vardı.
sildin sonra.
Demiştim kardeşim bütün oyunlarımı sildi.
Karşı var. Baya gıcık. Bir kere gıcık değil de işte.
Bütün oyunlarımı full sildi.
Hadi bence aldım.
Bir dakika. Hadi.
Hadi hadi gel.
Şiko. <laughs> Hayır.
Şişko. Şişko. Hayır. Aga be dur dur birlikte başlayalım.
Bir dakika ben
Arkadaşlar bu arada ben mor seçeceğim bunu. Dur Münir Tarık'ı seç.
başlayayım mı?
Dur başlama. Geldim.
Tamam. Hadi bakalım.
Hadi.
Bir, iki, üç.
Ne? Dikkat buraya gelmeli. Oha! Dünya rekoru. Bombalar var. Oha zıpladım. Lan! Öldüm.
<laughs> Ben hala devam ediyorum ve bayağı pro oynuyorum.
Onun lan götümüzden sıktı. <laughs> Öldürdü bizi. Oğlum tövbe tövbe böyle konuşmayayım ya bir daha. Kötü laf. Oha elli bir misin lan?
Evet, elli bir leveldeyim.
Hadi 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 ya. Oğlum şey bile yapamıyor o tak. Siz yokken yarım saatte o büyüyü öldüremedi siz yokken. Yarım saat.
Hmm.
Gerçek yemin ederim.
Ve işte bu.
Oğlum minik... Oh, ah, tamam. Tamam. Ee.
Aa, bonus leveli geçtim.
Evet biliyorum.
Bonus level çok iyi. Bayağı nasıl kazandım.
Sana gelecek mi o? O
Geliyor arada sırada.
Arada. Münir Tarık'ın evine gitmek istiyorsanız yetmiş abone yapın beni. Değil mi?
Evet.
Sadece bir tane kaldı ya. Yaparsınız değil mi? O tarafta kolay yani. Bir. Ne? Bu arada Münir Tarık'ın şeyini takıyorum arkadaşlar. O bende de var. Oğlum bunlar gıcık ediyor. Seni.
Ne?
O küçükler seni gıcık ediyor mu?
Aynen.
Hadi zıpla. Bu.
Evet ve
Oğlum sana da bu videoyu, bu uygulamayı yükleyeyim mi?
olur.
Tamam. Video Akayla Münir Tarık'ı da kanalı açacağız. Değil mi? Oturun.
Evet.
İstiyor musun kanal? Ben sana abone yaparım hepsini.
Aynen olur.
Ben sana abone yaparım. Oğlum tekleme buraya geçtik biz. He zıplama varmış daha yeni.
Evet, yüz, yüz elli al. elliyi de al Emir.
Oh oh.
Aa, orada iki çarpı al. Onu al.
İki alacağım alacağım.
Ah, çok bayağı uzun oldun ya.
Uzun oldum bu arada. Ben hayır. Hayır hayır. Oy. İyi oğlum iyi.
Yenebilir misin?
Belki.
Yıldız kaldın.
Oğlum yani yok.
Oo, bir kaldı.
Ya bende de iki kaldı.
Arkadaşlar reklam gelmesin diye hemen çıkıp giriyor giriyoruz. Değil mi?
Evet.
Çünkü reklamlı oyunu sevmem.
Ben hiç sevmem.
Asıl. <laughs> O.
Aa, bütün hepsini topla demiş. Şunları da toplamam, toplayacağım.
Oha.
Şu re, e, re, bütün reklamları izleyeceğim şimdi.
O çok güzel değil mi? Ne? Aa bak bende var saçma.
Oyunu full, oyunu fullleyeceğim.
Oğlum fullediğinde ne olacak? Oyun bitecek mi?
Oyunu sileceğim.
Tekrar.
Şaka şaka.
Oyunu te silersen tekrar yükleyecek misin?
Oyunu silmem. yüz level olunca silerim belki.
Oh oh beleş. Beleş bile sevmez misin?
Eğer video e, eğer e,
Video çok patlarsa Münir Tarık'la kanal açacağız. Değil mi?
evet kesin.
Ay. Evet, yine yenemedim. Kesin.
Ve kanalımda da belki on on beş dakika video çekerim.
Hadi. Allah seni bir
Ya. <laughs>
Oyun.
Bende de her zaman öyle oluyor. Ama başta.
Kaçıncı yere geldik? İki oldu daha da değil mi?
Aynen.
Tamam iki oldu. Münir Tarık da oynuyor bir. Onu çıksan. Ha doğduk bütün kostüm.
Yo üç üç iki üç oldu.
Ben seni bekleyeceğim ya. Bütün kostümleri alırdık.
iki üç oldu.
Evet yani iki. Oo bu güzelmiş. Şapkalı sol alırsın bence.
Ne?
Şapkalar bir.
Aha son son. Son reklam. Ya bu reklamı sevmiyorum.
Arkadaşlar. Ben, ben bir oynayayım ya.
Evet. Oyna.
Oğlum ben al.
Emir şunu al, şuraya git. Orada daha çok elmas var. <laughs> Trolledim seni. <laughs>
<laughs> Ya kandırıcı ya.
Çok fena.
Arkadaşlar bugün Münir Tarık'la da gideceğiz biz. Değil mi? Annenizi biliyor mu?
Yo, bugün gelmeyeceksin galiba.
Nasıl yani?
Ha, bugün galiba gelmeyeceksin.
Oğlum tamam sabah dur anneme sorayım. Sen video sen birazcık oynasana.
Tamam.
Siz arkadaşlar ben ne diyorum? Anneme soracağım.
Hemen Emir'in kanalına devam et.
Yediniz mi? Münir bitirmemişsin.
Hadi sessiz.
Dinliyorum. Münir, biriyle mi konuşuyorsun?
Hayır.
Yok video çekiyoruz. Evet arkadaşlar geldim.
Al.
Bunun bir hayır sen oyna. Hayır tamam.
Ha, bitti zaten Emir.
Tamam tamam. Yine kaybettik. <laughs> Annenin şifreni biliyor musun?
Efendim?
Şifresini biliyor musun annenin? Arkadaşlar Münir bütün kostümleri aldı.
Şimdi bütün şapkaları alma, almayı hedefliyorum.
Çekeriz biz. Ben zaten YouTuber'ım. altmış dokuz. Telefonu alın, ben size abone yapalım. Oy oy. Bir tane minut alın. Tatlına uymadım. Çünkü beni kandırdı çünkü. Oğlum kapıyı kapat. Oy. Oy. Oğlum arkadaşlar videoyu bak bir şey soracağım. Biz Münir Tarık ve Mustafa'da dondurma yedik değil mi? Daha yaz olmadan.
Ve kardeşimle etli sağ olsun üstüme başımdan dondurma döktü ya.
<laughs> Sonra kardeşini sinirlendin. Oğlum yaklam gelmesene.
Dövdüm. Dövdüm kardeşimi ya.
Kızdım. Ama o da daha küçük yani. Kaç...
Küçük bakma, evde çıldırıyor.
Ne?
Evet.
Oğlum boyun ne ya? Boyunu hiç yükledin mi? Okey, ben bilerekten ölmeyeceğim. Bakın şimdi. Uy! Uy uy. Oğlum ben neden hala yirmi bildim?
Ne?
yirmi bildim. Ben buraya kaç kere geçtim.
Ee, yirmi bak çok iyi oynaman gerek. Son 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 e, bir tane şövalye miğferiyle bütün şapkaları ve bütün kostümleri bitirdim.
Ya artık geçeyim ne olur, iyi oynuyorum.
Emir bütün bütün hepsi bak tamam.
Oha, şapkalar ya.
<laughs>
Tamam değil sadece.
Vay be.
Vay be, kimse yapamadı bunu. Şapkaları da mı bitti?
Evet.
Oğlum sen oyunu bitirdin.
Oyunu bitirdim ama yüzde var olunca bitireceğim. Bak bak şuna bak.
Bitireceksin. Sonra sileceksin, tekrar yükleyeceksin değil mi?
Evet.
Arkadaşlar ben ya do, kaçıncı el oldu? Dört değil mi?
Hı hı.
Hadi on bir olsun. <laughs> Hayır.
on bir mi? <laughs>
Hadi. Bu arada ben on bir yaşıma gireceğim hatta.
on bir ne zaman? Emir?
Ne?
on bir yaşını ne zaman gireceksin?
Mart yirmi sekiz Mart.
yirmi sekiz Mart mı?
Hı hı. Oğlum ben iyi oynuyorum. Ama oyun beni gıcık ediyor.
<laughs> Bütün karakterler var.
Bir minüt sen oynasana, ben de bir seninkini oynayayım.
Tamam olur.
Telefonları değişiyoruz. Bu da silip atarsan çok iyi olur. Değil mi? Ben
Bütün bütün hepsini seçebilirsin.
tamam, e, onun on bir olarak bütün böyle oynuyor mu?
Emir.
on bir ol.
Emir bak buraları yükseltme var bu arada.
Evet biliyorum.
Yükselteyim mi?
Yoksa hayır. Allah seni.
Peki buradan kostüm alayım mı?
Al istediğini.
Ha bin yapayım. bin beş yüz Ee, neyse.
Ne oldu?
Ee, ben o zaman şunu alayım mı?
Aldım daha da. Al.
Ya da yok. Tamam. Baş, e, şunu alayım ben.
Allah seni için. Bir kaldı.
Ne oldu? Ne oldu?
Ben bir el hayatta bakabilir miyim?
Olur bak.
Çünkü hatta bilirsem değil mi? Sen lazım abinesin.
Nasıl aboneyim?
O çok iyi videolar çekiyor ama Y B C kötü. Y B C'yi tanıyorsun değil mi?
Y B J Brawl Stars'ta başladı, bıraktı.
Bırak.
Laz da Brawl Stars'a başladı, bıraktı.
Hayır hayır, o şey yapıyor. Bak aslında bırakmadı.
Güzel.
Aa, sende payon mu var?
Evet, Byron var.
Bende yok.
<laughs> Ah be, bir tane kaldı ya.
Neden? Bir el bayon oynayabilir miyim?
Olur oyna.
Yona mı oynayayım günlük halatı mı?
Ne?
Yona mı oynayayım günlük halatı mı? Ben daha Münir'de seninle arkadaştım. Yok.
Bir dakika.
Yok, arkadaş değiliz.
Ee, sen...
Ben sana arkadaş listemi gönderirim.
Tamam.
Ama evet.
Ah, reklamı geçelim hemen.
Mistik. Oğlum sen bizim kulübe gelsene. Bu kulüp ne ya? Min Kral takım.
Ya.
Kral takım.
Kral takımı.
Kimse katılmamış. İki kişi var sadece.
Evet.
kırk yedi karakteri var Münir.
<clears throat> Bunları hiç giymiyorum.
Bakayım kaç kostümün var senin. Baba Kral'ı neden seçmiyorsun?
Um, yok. Buradan altına. Ne?
Baba Kral'ı neden seçmiyorsun? Kötü diye mi?
Yo, seçiyorum.
Banta şeri var.
Ah be. Çok kötü oldu.
A Atep Böceği. Aa, sende y yıkışet de mi var?
Ne?
Ben yıkışet.
Bakayım. Var mı ya bende? Yok.
Var var.
Her rukayet var. Sende yok mu?
Yok, ben oyunu en son bakladım. Büyücü Barley kimse de olmazsa olmaz.
Ya. Öf ya.
Sen yeni hesap kurdun mu?
Ne?
Hesabın var mı senin?
Yok, yeni hesap kurmadım.
Aklım ülke geldi. Kırk kupa alırsak üstelik mantar şeri veriyor.
Ne?
Yeni hesap kurayım mı?
Üstünde ne veriyor?
kırk kupa olduğunda da, e, ikinci, birinci günde mantar şeri, ikinci günde Dala ve Penny, on beşinci ödülde Gilif ve Engar. Hesap kurayım mı?
Yok yok, kurma.
Dur dur.
Kurma kurma.
Bir tane hesap var, çık.
Çıkış yapma.
Bir girsene. Ne hesabı var ki orada? Evet.
Eskiden hesabım vardı, sildim.
Göstersene hesabını.
Hesabım bu. Hesabımı göstereyim.
Hayır hayır, yan hesabını.
Yeni hesabım yok ki.
Kursana.
Nasıl kuracağım?
Buraya gireceksin. Allah. Onu da tekrar yapayım. Arkadaşlar Münir bir hesap kullanalım, sonra başlayacağız tekrar.
İnşallah bir tane. Evet, tamam.
Hayır, giriş yapmadan oyna deyince oyundan çıkıyor.
E, hayır sonra gelebileceksin.
Nasıl gireceğim?
Bak. Bak. Bantayı. Şş, bak sen neden koymadın bir tane ta? Bu da on beşinci oluyor Glif ve kullanmıyorum ya, Cemil yazım.
Sen de kursana bir tane.
Bir şey olmaz, ben Irmak Toprak'ta oynayalım. Arkadaşlar biz videoyu kapatıyoruz, çok uzun. Bence kapatalım değil mi?
Evet.
Çünkü bir menüde bak gelebiliyorsun.
İstemiyorum.
Neden?
Tekrar aynı şeye gireceğim.
Dur hayır girebilirsin hesabını gir.
Yok yok istemiyorum.
Tamam bir şey olmaz.
Kapattın mı?
Kapatıyorum. Bay bay demin.
Görüşürüz.
Lan Google'a girdim. <laughs> Manyağım ben de.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu Münir Tarık'a yükleteceğiz. Değil mi bu oyunu?
Evet.
Ay oyun.
<laughs> Bu uygulamayı bana da yükleyip videolar çekmeye başlayacağım.
<laughs> Yükleyeceğiz. Evet. Evet çok güzel videolar çekecek değil mi?
Evet.
Ata çekecek. Robot çekecek.
Çekelim.
İstediğin oyunu çekebilir. Bay bay.
Görüşürüz.